Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli Sanki Yedim Derneği hayır sahiplerimiz, hayırseverlerimiz, kıymetli dostlarımız, değerli büyüklerimiz, değerli kardeşlerimiz, elhamdülillah sizlerden aldığımız hayırları, hasenatları Afrika ülkesinde yerlerine ulaştırmaya devam ediyoruz. Sizlerin de bildiği gibi gün boyunca sizlerle paylaştığımız görüntülerden de anlayacağınız üzere yaklaşık dört saatlik yol sonunda bir köye geldik elhamdülillah. Şimdi bu köyde su kuyumuzun açılışını gerçekleştireceğiz. Sanki Yedim Derneği su kuyusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve bütün geçmişlerimiz adına başlattığımız su kuyularından onuncusunu inşallah bugün burada bu kardeşlerimize hediye edeceğiz. Rabbim yaptığınız, yapacağınız hayırları, hasenatları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Şimdi ben hemen kısaca isimleri bir okumak istiyorum burada, çünkü gerçekten bu kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiniz. Bu kardeşlerimizin ihtiyaçlarına çare oldunuz. İnşallah isimlerinizi okuyacağız. Burada da yad edecekler, dua edeceğiz. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bütün geçmişlerimiz hayrına su kuyusu, onuncu su kuyusu. Maide Aşan iki hisse, Aysel Kara, Gülizar Men, Yıldız Kara, Hayriye Kumdere, Sadık Kumdere, Mevlüt Ağırış iki, iki, dört, beş hisse. Merhum Rüştü Keçeli, merhum Hüseyin Keçeli, merhum Safiye Keçeli, Behice Keçeli, Şahizer Yener, merhum Sait Ali Platin, merhum merhume Emine Sabiha Platin, Yaşar Platin, Nimet Platin, Gülderen Platin, Mert Han Platin, Alkan Platin, Aliye Ata, Hatice Ersevik, Fadime Akbulut, Hatice Yılmaz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hülya Aşan, Hatice Çorap, Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam, Fatma Avcı, Cengiz Avcı, Necip Arda Bay, Fatma Önal, Abdullah Önal, Demirkok ailesi, Köprübaşı ailesi, Ali Arslan, merhum Recep Yüksel, merhum Cemil Yüksel, merhum, merhume Cemile Teker, merhuma merhume Fadime Gürcan, merhum Fehmi Gürcan, Melek Yüksel, Ali Gürcan, Cangül Gürcan, İlay Yiğit, Sümeyya Gürcan, Muhammed Ali Gürcan, Belinay Gürcan, Ayhan Demirtaş, Hacı Mustafa Demir dört hisse, Raziye Demir dört hisse, Şahin Değirmenci, Yaşar Çoban, Sünkar Çoban, Havva Can, Kütelat Z, Fikriye, S S L, S S L, Ahmet Özer, merhum Remzi Baykut, Nurşen Baykut, Feride Baykut, Fatih Baykut, Ferhat Baykut, Abdülhamit Demirci, Galip Demirci, Şeyda Demirci, Elif Adıgüzel, merhume Fatma Günyayla, Yasin Irmak, Yıldız Öztürk, merhum Mahfuz Ateş, Derya Deniz, merhum Bestami Yılmaz, Emre Sarı, Zekiye Çağlı, Hasan Nacar, Şaban Gülten, S S L, S S L, A S L ve H S L, Boynu Kısa ailesi Turan, Nafize Yiğit, Süleyman Yiğit, İlknur Akyüz, Hayırsever, Ayhan Demirtaş, Fatma Demirtaş, Tevfik Demirtaş. Burada isimlerini zikrettiğimiz ve isimlerini zikretmesini istemedikleri hayırseverlerimiz adına, sizlerin adına buralara geldik kıymetli dostlar. İstanbul'dan, Türkiye'mizden, altı bin kilometre uzaktayız. Rabbim buralara herkesin elini uzatabilmesini nasip eylesin inşallah. Burada gerçekten ihtiyaçlar çok, burada gerçekten sıkıntılar çok. Yine yani kardeşlerimizi görüyorsunuz, yabancı değiller kıymetli dostlar. Burada bu su kuyusu yokken insanlar etraftan, yani belki diğer köylerden buradan göremediğiniz yerler. Örnek veriyorum, şu an gördüğünüz köy var. Daha ileride ağaçların arkasında köyler var. Oradan buraya gerek el arabalarıyla gerek yürüyerek, artık kimin ne durumu varsa o şekilde gelip buradan su ihtiyaçlarını giderecekler. Rabbim sizlerden razı olsun. İnşallah bu kardeşlerimizin sıkıntılarına çare olduğunuz gibi Mevla da dünya ve ahirette sizin ne sıkıntınız varsa gidersin. Ahirette cennetiyle, cemalullahıyla, Kevser havzundan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile kana kana içebilen kullardan olmamızı Rabbim sizlere de bizlere de ikram eylesin. Sizlere kendim adına da çok teşekkür ediyorum. Çünkü sizler olmasanız bizler Sanki Yedim Derneği olarak buralara belki gelemeyecektik. Belki bu köy değil de işte onuncuyu değil de beşinci de bitirecektik. Ama elhamdülillah sizlerle beraber onu da açtık. Nice onlara diyoruz. Rabbim her bir ellerinizden razı olsun. Sözü fazla uzatmayacağım. İnşallah kuyu açılışına geçiyoruz. Rabbim hayrınızı, hasenatınızı kabul eylesin. Evet kıymetli dostlar, elhamdülillah sizlerin vesilesiyle, bu yüz kişinin bir araya gelmesiyle açılan su kuyumuzdan gelen ilk su. Rabbim her bir ellerinizden razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin. Hepinize Afrika Çad'dan selam olsun inşallah. Elhamdülillah kıymetli dostlar, kardeşlerimizin sevinci, yetimlerin sevinci, mazlumların sevinci oldunuz. Mazlumların umudu oldunuz. İnşallah yarın da mahşerde Mevla Teala sizleri bu sevinçlerle beraber huzuruna ağırlasın diyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Her bir ellerinizden razı olsun. Hepinize kucak dolusu sevgiler olsun inşallah Afrika Çad'dan. Bu mutluluğa vesile olduğunuz için Rabbim sizlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. İnşallah nice kuyulara. Sizleri seviyoruz. Bu kardeşlerimiz de sizleri seviyor. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Hayırlı günler kıymetli dostlar.